Evet, şimdi parçaları takmaya geldik. Parçalarımızın hepsi burada. Görmüş olduğunuz gibi ön gidonu takacağım çantam da burada. Aynaları hazırladım. Takımlarımız da var. Şimdi fren kaliperlerimiz. Bir de kornamız var arkadaşlar. Hemşire korna bahsetmiş olduğum korna. Şimdi ufaktan aynaları sökmeyle işe koyulalım. Hızlı bir şekilde. Mesela şu motor, şu el korumaları da taktım yine. Bunları daha 2 gün oldu takalı. Evet, şimdi aynaları sökmeyle başlayalım işte. Şu zili de hem sökeyim şuradan. Sökme işlemine başlamışken. Şu kornanın sesine bakın. Bu normalde 120 desibel. Hani ona bunu kıyasladığınızda sesini az çok ne kadar yüksek desibelli olduğunu anlayacaksınız. Kornamızı da söktük.
Evet, diğer aynaları çıkardım. Yeni aynalarımız bunlar. Bir de şöyle ışıklarımızı da taktık mı işlem tamamdır. Bakalım görünüş itibariyle nasıl gözükecek. Evet, şimdi sıra bu çantada. Bu çantayı içerisine ne koyacağımı söylemiştim. Mesela şöyle ilk yardım çantası gibi yapabilirim mesela bunu. Çünkü yolda işe gidip gelirken bazen kazaya denk gelebiliyorum. Bazen bir yaralanma oluyor. Orada en azından hani o şoku atlatacak, orada yardımcı olacak bir ekipmanım olursa daha iyi olur. Evet, hangi ölçüde istiyorsak o ölçüde bunu ayarlayacağız. Çok fazla kablolara da zarar vermeden sıkı bir şekilde tutturacağız.
Evet, çantamızın montajını yaptık arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim hem. Yani görünüşü şu şekilde. Yani açıldığında da bu şekilde gözüküyor. Ben biraz daha şöyle resminde biraz daha şöyle uzun bir şey bekliyordum ama bu da güzelmiş. İstediğim malzemeleri buna rahat bir şekilde sığdırabilirim. Böyle gözleri var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi kornaya geçelim. Kornayı nasıl takacağız? Nereye takacağız? Bir bakalım. Şuraya takmayı düşünüyorum. Bir deneyelim bakalım. Kornayı oraya takabileceğiz mi? Evet, bu da bizim can damarımız. Kornamız yani. Anahtarı var. En sonunda şu plastiği şu tahtanın arasından düşüreceğim suyu. Az kaldı. Bakalım olacak mı? Evet. Bu şekilde buraya oturtururum ben bunu. Evet arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum. Tam şuraya ayarladım, oturtturdum kancayı. Şimdi zilimizi oraya montajını yapalım. Evet, zilin montajı bu şekilde tamam. Şöyle fazla uzatmadan şu şekilde Fazlası şu şekilde dolayabilirsiniz. Ben bu şekilde dolayacağım arkadaşlar. Ondan sonra testine geçeceğiz. Evet, montajı bu şekilde. Kornamızı birazdan test edeceğiz. Evet, şimdi son olarak fren kaliperlerimizi değiştirmek kaldı. Bunlar da şu şekilde. İşimiz şu fren kaliperlerini sökmekle başlayacağız. Evet arkadaşlar, fren kaliperlerimizi taktık. Hem arkayı hem öne de. Şimdi testimize geçebiliriz. İki diş şarjımız kalmış. Evet. Bakalım frenler nasıl tutacak. Bunları bir test edelim. Güzel. Tutuyor.
Evet arkadaşlar, şöyle kornayı da göstereyim size, kornanın anahtarını. Şurada en üst solda kilitleme modu var. Kilitleme tuşuna bastığımızda şurada kırmızı bir ışık yanıyor şu anahtarın üzerinde. Şu an kilitledim. Işığı görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an kilitli. Hemen açtık arkadaşlar. Evet, bu alarm moduydu. Şu uzaktan bir kere çaldırma. Bir de şöyle devamlı sürekli çalan, hiç susmadan çalan, yıldırım işareti olan sürekli çalıyor anlamına geliyor. Kilit modumuz var. Kilit açma modumuz var. Bir de uzaktan, yani 8 metre uzaktan kontrol edebileceğimiz, uyarı gönderebileceğimiz butonumuz var arkadaşlar. Zilimiz bu şekilde. Şimdi ufaktan bir turlayalım.